Herkese selamlar. Yepyeni bir ZUMA Revenge videosuna hepiniz hoş geldiniz. altıncı seviyede kalmıştık. Continue diyorum. Checkpoint'imizden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Jungle Clearing'de kalmıştık. Hatırlarsanız buradan devam ediyoruz. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Burada oynarken de zaten anlatacaklarımı anlatıyor olurum. İşte kanal hakkında veya gelişmeler hakkında. Tomb Raider oyunları geliyor yeni. Biz daha eski oyunları oynamadık. Öyle bir düşüncem var. İlk önce onunla başlayayım. Yeni oyunların geldiğini gördüm. Yani Game Awards'ta bayağı bir oyun tanıtıldı. İnşallah onları teker teker de kanalda oynarız. Edinebilirsek. İlerleyen zamanlarda şu an yani kanalın olayı eski oyunlar üzerinden gidiyor şimdilik. Ama sonrasında yeni oyunlardan da bir şeyler atıyor oluruz diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Güzel oyunlar var duyurulan. Ama oyun fiyatlarını biliyorsunuz. Türkiye'de şu an durum nasıl olduğunu biliyorsunuzdur. Orijinal oyunu alma şansımız çok az olduğu için fırsat bekliyoruz. Eğer güzel bir fırsat yakalarsak da güzel oyunların e, serilerini çekiyor olacağız bu kanalda. Bilginiz olsun. Şu an eskilerden gidiyoruz ama zaten bu Zuma'yı saymayın. Yani bunu eskiden de saymayın. Tadımlık oynuyoruz. Yani topu topu altı dakikalık videolar halinde paylaşıyorum ben bunu. Seviye seviye ilerlediğimiz zamanlarda olur belki. Yani oyunu hemen bitirmek istersem falan. Oyunun sonunu görmek istersem falan diye. Ama şu an için biraz yavaştan alacağım işleri. Bilginiz olsun. Yoksa yani gameplay daha hızlı yapılabilir burada. Çok zor değil. Hızlı hızlı ilerlenebilir. Bu mümkün. Şöyle bir şey yaptım. Oradakiler birbirlerini tetiklediler. Şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir göndereceğiz. Aa, gönderdiğimiz yerde o etki bitmiş. O etki devam ediyor sanmıştım ama öyle bir etki kalmamış. Şöyle yaparsam belki bir şey daha tetikleyebilirim. Bar dolmak üzere. E, bar dolunca önceki oyunda olduğu gibi burada da devamının gelmeyeceğini biliyoruz. Burada önceki oyundan deneyimli olduğumuz için biliyoruz. Önceki oyunu tamamen bitirmiştik zaten. Güzel puanlar kasmıştık. Hatta skorlar falan da kasılabiliyormuş. Önemli olan skorlarmış ama biz şu an skorunu oynamıyoruz. Yani sohbet, muhabbet öyle konuşmak amaçlı oynuyoruz. Sohbet edebilelim amaçlı bu oyun şu anda kanalda var. Hem de e, nasıl oynanır, nasıl dövüşülür bunu görmek istiyorsanız Türkiye'de ve sanırım dünyada aktif olarak oynayan tek kişi olabilirim. Şu an yeni başladığım için söylüyorum. Sizler de basıp bakabilirsiniz yani. Eski videolar olacak bunlar. Birkaç yıl sonra eskiyecekler falan.
O zaman dünyada kimse herhalde bu oyunu oynamıyor olacak. Steam'de de satılıyor ama ben almayı tercih etmedim. Bunu da belirteyim. Uygun aslında. İsterseniz alabiliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. Ya bu tarz oyunların daha fazla olması lazım aslında. Orada bir şey dondurucu var. Şöyle yapsak. Şundan bir alayım abi. Orayı bir temizledi. Şurayı bir temizlesin. Aslında bizim şuraya yoğunlaşmamız lazım. Oyunu geriye almak istiyorum çünkü şöyle. Şuradakini de alırsam biraz daha geriye gelebilir mi bilmiyorum. Gelir mi? Durdurduk oyunu. Yani şu an oraya bir şey yapamıyorum. Orası öyle e, kalmak zorunda. Şu an buna da bir şey yapamıyorum. Şöyle attım. Tamam, oyunu biraz geriye sardım ve bu arkadaşlar geri geldi. Dondurup da bu işi bitirebiliyoruz bu arada. Güzel. Yine değişik bir yeteneği elde ettik. Orada ne yaptık ben de bilmiyorum bu arada. Değişik bir şeydi. Oradaki şeyi temizledik herhalde. Temizlemekle alakalı bir şey yaptık orada. Tam olarak bilmiyorum. Bir dur diyoruz oyuna. Sen nereye gidiyorsun kardeşim diyoruz. Bak nereye atıyoruz onları? Müthiş. Umarım hoşunuza giden bir video oluyordur. Bir tane daha oynayıp zaten boss mücadelesine geldi, gelmiş olacağız. Creeper Cops. Level dokuzdayız. Bakalım ne olacak. Yukarıya doğru bakmak istiyorum. Şöyle aşağıdan gelenler de beni rahatsız etmesin istiyorum. Ki biliyorsunuz bir taktiğimiz var. O taktiği uygulamaya çalışacağız. O bonusu almak için böyle bir risk atış yaptık bu arada. Onu da belirteyim. Oyun durdurma şansı var ama şu an o bekleyebilir biraz. Şuraya doğru atmaya başladım. Oyunu geriye sarma. Bunlar önemli şeyler. Bunu aldım. Oyunu geriye sarmayı da aldım. Şuradaki hatayı telafi edebilirsem harika olur. Şuradaki mayını bir alalım, bombayı alalım. Orada bir şeyler tetiklendi bu arada gerimizde. İyi oldu. İyi şeyler oldu. Güzel. Yine bir şeyler tetikledik. <coughs> O mavi verseydi orada güzel şeyler de dönebilirdi bu arada. O mavi alamadık. Neyse. Yeşil verdi. Oyunu geriye sarma şansı bir kez daha alıyorum abi burada. Evet, bir şeyler oluyor. Aşağıda da bir sesler duyuyorum abi ama şunu ben bir alayım. Mayınmış, aldık, tamam.
Oyun durdurma şansı var. Oyuna bir stop diyoruz. Alabiliyor muyuz? Aldık. Mayını aldık, bombayı. Yenilenmiş bombayı. Oyundaki yenilenmiş bombayı. Buna bir alışmak zaman alacak. Ama alışırız diye düşünüyorum. Birkaç video içerisinde alışırız ki bölümde son e, şeyini oynamış olduk. Nereye attık onu ben de bilmiyorum. Yani ne yapmak istedim burada? Hiç fikrim yok. Oyunu geriye sar dedim. Şuradaki arkadaşı bir al dedim. Şurayı bir temizleyelim. Tamam, güzel. Şurayı bir temizle. Maviler kaldı. Bu kadar. Olay böyle. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Tam bu noktada ben bölümü kapatıyorum. Bir sonraki bölümde de sadece bu e, boss mücadelesi oynayacağız. Sadece onu oynayacağız. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Skoru merak ediyorsanız toplam skorumuz, puanımız yetmiş beş bin sekiz yüz seksen. Seviye şeyi de e, buradaki level şeyi de sekiz bin yüz oldu. E, öyle söylüyor. Kombomuzu falan filan görebiliyorsunuz. Hemen bir sonraki videoyu ben geçiyorum. Onu da iki gün içerisinde izliyor olacaksınız. Görüşmek üzere.